Hayatımda ilk kez şef olmaya çalışıyorum. Hem de MasterChef'te. Oyuna girdim, dedim ki tamam bu sefer düzgün yapacağım. Bir başladım, olaylar çok farklı bir yere gitti. Gerçekten bu oyunda mutfakta hayatta kalabilirsem şimdiden bu ödülü hak etmişimdir. Neyse çok konuşmayayım. Zaten birazdan başıma gelenleri görünce siz de anlayacaksınız. Bu arada siz YouTube'un en kral oyun severlerisiniz. Bunu biliyorum. O yüzden şöyle bir iyilik yapın. Bu videoyu beğenin ki moralim yerine gelsin. Hani mutfağı toparlamaya motivasyonum olsun. Hala abone olmadıysanız da bir tıkla aramıza gelin. Şimdi arkanıza yaslanın ve keyfinize bakın. Evet arkadaşlar, MasterChef başlıyor.
Welcome to the Master Chef Arena.
Baya baya böyle stüdyosunu oluşturmuşlar.
This is no ordinary kitchen.
Balkonlarda duran seyircilere kadar var arkadaşlar.
You are in an arena where you will be tested by your culinary skill. Only one becomes the Master's Full Chef.
Ve ben çıkıyorum tabii ki de bütün şeflik karizmamla sahnedeyim.
The competition contestants are taking their places. When the time starts, all contestants need to obtain the necessary ingredients within the shopping time.
Bakalım bugün bizden neler yapmamız istenecek. Burası alışveriş yeri arkadaşlar.
After the shopping stage, contestants must complete the recipe given to them in the most delicious way and place their dishes on the serving platform before the time runs out.
Alışverişimizi de tabii yapacağız. Bizden istenen malzemelere göre. Salon baya baya böyle oluşturulmuş. Bakalım şefler yaptığımız yemekleri beğenecek mi?
At the end of the rounds, the contestants
Beraber göreceğiz arkadaşlar. İlk bizden istenen tarif kebap dürümmüş arkadaşlar. Bu arada bir tek kebap ürünleri değil, farklı tatlısına kadar, başka türlü yemeğine kadar her şey isteniyor. Onu da söylemiş olayım oyunda. Bir sonraki turlarda göreceğiz. Şimdi un gerekiyor. Un, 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 un. Hemen şurada unumuzu alalım. Ayçiçek yağı diyor. Ayçiçek yağımızı alalım. Tuz zaten tezgahlarda var. Yumurta gerekiyor. Yumurtamızı alalım. Lavaş diyor. Ha, lavaş yapımı için bu. Tamam. Şimdi kıyma makinesi kullanarak kıyma oluşturun. Tamam. Antrikot alacağız şundan arkadaşlar. Antrikot alalım. Tuz gerekiyor diyor. Acı biber diyor. Kuyruk yağı parçaları. Bunu almamız gerekiyor sanırım. Şimdi şöyle kuyruk yağı, kuyruk yağı, kuyruk yağı. Burada mı? Ha, kuyruk yağı tamam. Parçaları karıştırma kasesinde şişe geçir. Şişten çubuğa geçir. Kebap dürüm haline getir. Lavaş şuraya aktarın tabak. Ha, bir de ızgarada pişir patates diyor. Tamam, patatesimizi alalım şuradan. Şuradan yeşil biberimizi alalım. Kırmızı biberimizi alalım. Dilimle patates diyor. Patates aldım mı emin olamadım şu an. Tamam. Benim alışverişim tamam. Şimdi yapmaya başlayacağız arkadaşlar. Şu tezgahı kullanmamız yerinde olacaktır. Sonraki turlarda başka tezgahlara da geçeriz. Çünkü bu tezgahın muhtemelen altını üstüne getireceğiz biz. Başka yemeklerin yapımında sıkıntı yaşamayalım. Yaptıktan sonra yemeğimizi şuraya bırakıyoruz. Şefler tadıyor ve bir puan veriyor bize. Bilginiz olsun. Tamam. Tamamdır arkadaşlar. Alışveriş süresi bitti. Şimdi kutuyu açıyoruz. Malzemelerimizi şöyle düzenli bir şekilde şuralara koyarsak Bizim için iyi olur. Sıkıntı yaşamayız. Ne kadar çok patates almışım ben ya. Biber 2 tane almışım. Tamam. Bir şeyler eksik sanki ama neyse. <laughs> Şimdi bizim öncelikle bir karıştırma kasesinde lavaş yapacağız arkadaşlar.
Hayırlısı olsun.
Kebap için. Şuradan unumuzu koyalım abi, unumuzu. Tamam, unu koyduk. Ayçiçek yağımızı koyalım üzerine. Tamam, bunu da koyduk. Tuz diyor. Hemen şuradan tuzumuzu da alalım. Tuzumuzu da ekelim. Tamam. Şuradan yumurta alalım. Yumurtayı kıralım. Kaç tane diyor? 3 tane yumurta diyor. Tamam. Bir tane daha kırdık. Bir tane daha kırdık. Tamam. Yumurtalar okey. Miksere yerleştir diyor. Mikser. Tamamdır. Onlar orada karışıyor. Karışım kasesinden çıkart. Şu anda baklava tabakası yapıyor. Ürünü değiştir diyeceğiz. Buradan lavaşı seçeceğiz arkadaşlar. Pizza hamuru. Ha, lavaş. Lavaş arkadaşlar oldu. Şimdi şöyle lavaşımızı alalım. Fırında pişirecekmişiz lavaşımızı. Tamam. Hemen ben bir fırına gideyim. Şurada fırınlarımız var. Normal MasterChef'te olduğu gibi şöyle tepsiye koyalım. Kapağını kapatalım ve fırını çalıştıralım. Orada lavaşımız olsun. Şimdi kıyma makinesini kullanarak kıyma oluşturun diyor. Antrikot dilimi almıştık. Ondan kıyma oluşturacağız. Tabii önce şunu dilimleyelim hemen. Pat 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 pat. Tamam. Şöyle bıçağı bırakayım. Şunu durdurabiliriz. Bir tane dürüm yapacağım çünkü. Çok fazla yapmamızın bir manası yok. Tamam. Kıyma makinesinde kıyma yap. Bir tane şuraya herhalde şundan koyacağız. Tamam. Antrikot dilimini de üstten koyduk mu kıymamız çıkıyor gördüğünüz gibi. Tamam, kıymayı yaptık. Karıştırma kasesinde tamam, kıymamız burada var. Bunun içine kuyruk yağı parçaları koyacakmışız. Şu kuyruk yağını şurada herhalde keseceğiz. Parçaları dediğine göre. Tamam. Kuyruk yağı parçalarını şunun içine koyuyoruz. Başka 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 başka. Acı biber. Tamam, acı biber. Hangisi acı biber? Şöyle dökelim acı biberi de. Döktük mü? Yeterli mi? Karıştırma kasesinden şişe geçir. Şöyle. Tamam. Oğlum lavaş yanacak bu arada ya. Tamam. Bir tane olması zaten yeterli. Bu ne yaptı abi? Tamam. Şunu açayım ben. Şu orada pişerken ben lavaşı alayım. Hatta yanmış olabilir biliyor musunuz lavaş? Nerede lavaş? Ha, burada. Yo, yanmamış. Gayet güzel. Tamam. Şu fırını kapatalım. Fırını kapatalım. Şöyle geçelim arkadaşlar. Bunlar da pişiyor. Çevirelim abi. Tamam. Güzel. Şuradan şey için bir tabak seçelim. Şöyle bir tabak bence uygun olur herhalde. Lavaşı tabağa aktarın diyor. Tamam. Aktaralım abi. Orada şişimiz okey mi? Galiba okey. Tamam. Nasıl koyuyoruz peki? Şişten çıkart. Sar. Ha, tamam. Dürümümüz okey. Başka ne diyor? Izgarada pişir. Patates, yeşil biber, kırmızı biber. Tamam. Bunları hemen ızgaramıza atalım. Bunları da herhalde yanına süs falan yapacağız ya.
Yeşil biber, patates. Patates herhalde keseceğiz önce. Bu şiş lan. Bıçağı almam gerekiyor elime. Tamam, patatesimizi keselim. Patatesimiz bence kebap için böyle bir şey uygundur. Şunlar da şöyle pişsin. Tamam. Başka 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 başka. Tamam yani her şey tamam gibi duruyor. Şunlar da piştiği anda servise hazır olacağız. Hatta çok da pişirmeye gerek yok. Tamam mı? Bakalım yani şefler muhtemelen ağızlarının tadını biliyorlardır ve iyi bir puanlama yapacaklardır diye tahmin ediyorum. Hemen ben şöyle gidip şeflerimizin kontrolü için bırakıyorum arkadaşlar. Bakalım kaç puan gelecek. Tadacak şimdi kebap dürümümüzü. Beğendi galiba. Fena değil diyor. 7.3 hiç fena değil. 10 üzerinden 7.3 ilk tarifimiz için. Bakalım bir sonraki roundda ne yapmamız istenecek görelim arkadaşlar. Tatlı yapacağız. Tamam. Hemen önce şuraya geliyoruz. Burada çikolata paketini alalım. Tamam, çikolata paketini aldık. Şeker diyor. Şeker, şeker, şeker. Çikolata paketi hatta bir tane daha alayım ben. Tamam. Şekerimiz nerede abi? Şeker. Şeker. Başka burada gereken bir şey var mı? Yumurta gerekiyor. Tamam, yumurtamızı da alalım. Şeker burada mı abi? Ha, şeker paketi. Şekeri de aldık. Okey. Yumurtayı aldık. Ne kaldı buradan geriye? Un mu kaldı? Aynen, un almadık. Un da şurada galiba. Tamam. Unumuzu da aldık. Bunlar okey. Başka? Ha, şunları ekleyeyim. Tereyağı, yıldız meyveleri falan filan diyor. Tereyağımızı alalım abi buradan. Bu da herhalde sosu için. Öyle tahmin ediyorum yani. Şuradan şöyle bir çıkalım. Burada tereyağımız var. Okey. Tereyağımızı aldık. Yıldız meyveleri ne demek abi? Ahududu kavanozu alalım. Süs paketi. Bunlar değil herhalde. Jelatin toz paketi falan. Şurada meyveler var o zaman herhalde. Ha, çilek var. Şöyle birkaç tane çilek alayım. Portakal koymak saçma olur. Ya ahududu ve şey bence kafi olacaktır. Her şeyimiz okey değil mi? Çikolata paketi 2 paket aldık. Yumurta kolisi aldık. Şeker paketi, un paketi, tereyağı kutusu, ahududu, kavanoz, çilek. Tamam. Ben dönüyorum abi. Bu sefer de şu tezgahta yapalım. Çünkü burası birazcık karıştı. Tahmin edebileceğiniz gibi. Tamamdır arkadaşlar. Alışveriş süremiz bitti. Kutuyu açalım. Hemen şuraya malzemelerimizi yerleştirelim. Çikolatalarımız, yumurtamız, şekerimiz, unumuz, tereyağımız. Şöyle bunlar ahududu taneleri gibi bir şey galiba. Çilek. Bunları herhalde sos için kullanacağız yani. Öyle tahmin ediyorum ben. Şimdi bir karıştırma kabımıza alalım hemen. Şurada ne diyor? Çikolata koyalım önce. Ha, şöyle açıyoruz. Tamam. Çikolatamızı açtık. Çikolatamızı koyalım. Başka ne koyuyoruz abi? Şeker koyuyoruz haliyle. Şuradan şekerimizi de koyalım. Başka başka başka. Unumuzu da alalım. Şöyle unumuzu da koyalım. Şöyle kaç tane? 3 tane yumurta diyor. Tamam. Bunu kırdık. Şunu hatta şöyle yanıma alırsam benim için daha iyi olacak. Şöyle bir tane daha kıralım.
Ve bununla birlikte 3. Tamam. Bunları ne yapıyoruz? Hamur mikseri kullanarak malzemeleri karıştırın diyor. Tamam. Hamur mikserimiz nerede? Burada. Tamam. Tamam. Bu burada karışıyor. Şimdi karıştırma kasesinden çıkartıyor. Hemen şuradan bir dakika, baklava dilimi çıktı ya. Dur bir dakika. Ürünü değiştir. Ha, şurada. Okey. Tamam, şöyle. Acaba iki tane yapsak herhalde yeterli olur. Tamam, bence yeterli olur. Kapat abi. Kapat. Şunu da şuraya koy hatta. Hiç dağınıklığa gerek yok. Şunu karıştırma kasesine tereyağı, yıldız meyveleri ve süt. Süt unuttuk lan. Alamıyoruz mu acaba sütü? Sütü unuttum galiba ya. Yanlış mı hatırlıyorum? Bakayım. Vallahi unuttuk sütü ya. Süt olmadığına göre şey yapamayacağız. Burada da kalmadıysa bakalım almamıza müsaade edecek mi? Süt nerede? Şurada süt ama yok. Almamıza müsaade yok arkadaşlar. Eksik menü çıkartmış olacağız yani bir bakıma, artık yapacak bir şey yok. Tamam. Yani ben onu meyvelerle falan süslerim. O sıkıntı değil çok. Şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Bunları bir fırınımıza atalım abi. Bunlar bir pişsin de. Tamam. Şuraya şöyle koyalım. Hemen şöyle dönüyorum. Şuradan. Ulan o kadar da malzemeleri kontrol ettim. Bir de zamanı aslında erken bitirdim. Maalesef. Hop. Bir tanesi düştü. Şefler görmesin. Bunu alt tarafa koyalım. Hatta bunu da alt tarafa koyalım o zaman. Tamam. Şöyle çalıştıralım. Orada onlar olsun. Biz hemen şöyle sunumdan kurtarmaya çalışalım. Sosunu yapamayacağız ya. Şöyle bir tabak. Şöyle bir tabağa koyalım ya. Çok da şey değil yani. Tamam. Şurada birazcık çilek dilimleyeceğim ben abi. Tamam mı? Şöyle biraz çilek dilimleyelim. Hatta bir tane daha dilimleyeyim. Çünkü sosumuz eksik. Biraz böyle şey göstermemiz gerekiyor. Hatta üçünü de dilimleyeyim. Hiç israf etmeyelim. Tabağın yanına bunları koyarız arkadaşlar. Şöyle. Yani yapacak bir şey yok ya. Bizimkisi de böyle olacak. Kapatalım. Bunlar pişmiş. Hatta fazla ileriye bile gitmiş biraz. Tamam, bunları şimdi ne diyor? Buzdolabında tamamen soğumaya bırakın diyor. Tamam, unutmayalım onu da. Ha, gayet güzel oldu be. Yani artık bunu da beğensin yani ya. Nerede şimdi? Bizim buzdolabı nerede? Buzdolabına koymamız gerekiyor. Bunlar buzdolabı galiba. Tamam, şöyle koyalım abi. Bir dakika, şurayı açalım. Heh, buraya koyduk. Oğlum bunlar biraz yanmış yalnız ha. Bunlar biraz yanmış. Neyse. Kapatalım. Ya bunda düşük puan almamız çok olası. Hadi hayırlısı. Birazcık şimdi soğumasını bekliyorum. Şöyle dumanlar çıkıyor gördüğünüz gibi üstünden. Gerçi buzdolabı da birazcık böyle buharlı yani. Bir tek ondan dolayı değil, burada da buharlı. Herhalde soğur ya şimdi. Tamam, bence soğudu ya. Soğumuştur yani. Tamam, tabağımızı alalım. Buzdolabının kapağını hemen kapatalım. Burayı da kapatalım. Geçen buraya mı koymuştuk? Tamam, buraya koyalım bunu da. Hadi bakalım, hayırlı işler. Kaç puan gelecek? Geldi şef. Hadi iyi bir puan ver şefim ya. 15.4. Oğlum fazlası da varmış demek ki. Ha yok, eklendi üzerine. Tamam. Şu anda 15.4 puanım var. 7 8 falan verdiler galiba. Tam küsuratını hatırlamıyorum son tur ama yani sosu yetiştirememiş bir insan için bence gayet güzel de.
Mantı yapacakmışız. Oha. Mantı yapıyoruz arkadaşlar. Mantı nasıl yapacağız? Dur hemen malzemelerimizi alalım. Hiçbir şey eksik kalmasın geçenkisi gibi. Mantı yapacağız şimdi. Un, bir dakika durun. Hemen un, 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 un. En önemli malzeme. Hiç kaçırmayalım. Unumuzu alalım. Şuradan ayçiçek yağımızı alalım. Şuradan tereyağımızı alalım. Tamam. Hamur mikseri kullanarak malzemeleri karıştırın. Ravioli hamuru çıkartacağız. Tamam. Soğan, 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 soğan. Soğan, sarımsak. Soğan nerede? Ha, soğan. 1, 2, 3 tane soğanı alalım. Kıyma makinesi kullanarak kıyma oluşturun diyor. Antrikot alın bunun için diyor. Tamam, antrikotumuzu da aldık. Soğan dilimleri, kekik. Kekik var orada. Fırın tepsisinde pişir, sıcak servis edin. Yoğurt olayı yok galiba. Yoğurt demiyor. Galiba sadece düz mantı yapacağız arkadaşlar. Bu tezgah kullandık. Bu tezgahı kullandık. Bu sefer de bu tezgahı kullanalım. Çünkü tezgahlar pislik içinde. Tamamdır. Alışveriş süresi bitti. Kutuyu açıyoruz arkadaşlar. Un paketimiz, ayçiçek yağımız, tereyağı kutusu, soğan ve antrikot. Soğanları alacağım. Antrikotumuz. Tamam. Şimdi ilk yapacağımız şey galiba mantının hamuru. Hemen şuradan bir karıştırma tepsisi alalım, koyalım ve içine un ekleyelim. Unumuzu koyduk. Ayçiçek yağı koyacağız şimdi. Şunu alalım. Ayçiçek yağımızı da koyalım. Tereyağımızı alalım. Tereyağımızı da koyduk. Bunları ne yapıyoruz? Hamur mikseri kullanarak malzemeleri karıştırın diyor. Tamam. Şurada malzemelerimiz karışsın. Ravioli hamuru alacakmışız buradan da. Bir dakika, bu değil. Bu yanlış oldu. Şöyle hatta hiç karışmasın. Şuraya koyayım. Ürünü değiştir. Ravioli. Hemen şöyle bir bakalım. Kruvasan. Ha, ravioli hamuru. Ha, tamam. Ravioli hamuru. Kaç tane? 4 tane ravioli hamuru. Tamam. 4 tane ravioli hamuru çıkart diyor. Şöyle 3 ve şöyle 4 oldu. Tamam, bunu kapatabiliriz. Şimdi soğan dilimleyin diyor. Tamam. Tamam. Yani kıymanın içine soğan da ekliyoruz. Okey. Şurada şöyle soğanı güzelce bir keseyim önce ben. Bir daha doğrayabiliyoruz mu bir tur daha? Antrikotu dilimleyeceğiz. Dilimleyelim antrikotumuzu da. Güzel. Tamam. Şimdi kıyma makinesi bu galiba. Şuradan bir tane daha karıştırma kasesini alalım. Kıymamızı çıkartıyoruz arkadaşlar. Tamam, bu yeterli olacak. Tamam. Gayet güzel. Kıymamız okey. Şimdi karıştırma kasesine abi ya olacak şey mi şimdi bu? Umarım şefler görmemiştir diyeceğim yine. Kekik alalım abi. 2, 3. Kekik 3 gram koyacakmışız. 4 gram koyduk. Neyse, yapacak bir şey yok.
Soğan koyacakmışız. Tamam, soğan dilimlerimizi de koyduk. Şuna ekleyin. Ravioli hamuruna kıyma ekleyin diyor. Çok fazla bile koyduk hatta. Bakın şöyle fazla fazla koymuş olduk malzemesini. Neyse, o çok önemli değil bence. Hemen şu elimizdeyken şöyle şöyle. Tamam, bol bol malzemeyle olsun abi bizimkiler. Bu da mantıdan başka her şeye benzedi biraz ama şöyle 2, 3 tane, 4 tane koyalım buna da. Şöyle koyalım. Tamam, bunu da alalım. Şuna da birazcık hemen kıymamızı ekleyelim. Eklendi mi? Vallahi eklendi. Tamam. Fırında pişirin diyor. Fırın tepsisine aktarın diyor. Fırınlar ne tarafta? Burada mıydı? Yok. Bu tarafta. Bir dakika. Fırın tepsisini getireceğim bu sefer. Hemen şuradan şu fırın tepsisini alalım. Fırın tepsimizi aldık. Neredeydik lan biz? Artık şeyleri karıştırmaya başladım ha. Heh, şuraya koy abi şunu. Bunları böyle koyalım. Koyalım, koyalım, koyalım. Şimdi şunu alalım. Fırınımıza atalım. Tamam. Fırınımıza attık. Kapatalım ve çalıştıralım. Orada mantılarımız pişsin arkadaşlar. Şöyle tezgahımıza bir son kontrollerimizi yapalım. Ne yapacağız? Şuraya aktar tabak. 4 tane tabağa servis edecekmişiz. Şöyle bir tabak bence iş görecektir. Ya da şöyle alayım bu sefer. Kara derin tabak. Böyle bir şeye gerek var mı? Emin olamadım ama. Neyse. Şurada pişiyorlar mı? Ne alemdeler bir bakalım şimdi. Vallahi pişmişler. Tamam. Aldık bunları. Hatta fırınımızı da kapatalım. Tamam. Tepsimiz elimizdeyken şöyle tezgahımıza geçelim. Şimdi bunları tabaklayacağız abi. Şöyle ve şöyle. Tamam. Mantımızı aldık. Mantımızı aldık. Şuraya koyalım abi.
Now, the Our jury will taste and rate each dish.
Haydi bakalım arkadaşlar. Artık bunu beğensinler yani. Yoğurt kendileri istemedi zaten. Mantı yiyor şu anda ve notlarını alıyor şefimiz. 23 puan olduk. Bu sefer bayağı iyi puan aldık. 15'ti, 8 puan falan verdi. Tamamdır. Bakalım bu tur bizden ne yapmamız istenecek arkadaşlar? Hamburger. Hamburger yapacakmışız. Tamam. Hemen alışveriş bölümüne gitmek istiyorum ben öncelikle. Ne gerekiyor? Hemen bakalım. Şuradan un paketimizi alalım. Mayamızı alalım ve tereyağımızı almamız gerekiyor. Şuradan tereyağımızı da alalım. Bunlar bu şekilde. Antrikot dilimi alacağız. Kıyma yapacağız bunu. Soğan dilimleri, tuz, karabiber diyor. Tamam. Soğan dilimleri. Şuradan bir tane soğan kafi olacaktır. Tuzumuz var, karabiberimiz var. Ayçiçek yağımız şuradan alalım. Patates de yapacakmışız çünkü. Şuradan 1, 2, 3 tane patates alalım o zaman. Tamam. Aa, ketçap ve mayonez. Unutmamamız gereken detaylardan.
Galiba her şeyi aldık bu sefer. Un, maya, yumurta, tereyağı. İşlemler tamam arkadaşlar. Şimdi bu sefer de bu tezgahımızı kullanalım. Evet, yine alışveriş süresi bitti ve yemeğin yapımına başlıyoruz. Hamburger yapacağız arkadaşlar. Unumuzu, yumurtamızı, her şeyimizi şöyle güzelce bir tezgahımıza çıkartalım öncelikle. Hemen önce hamburger ekmeğinin yapımıyla başlamayı düşünüyorum. Şuradan bir tane şöyle bir şey alalım. Şunu şuraya koyalım. Ne diyor bakalım? Hemen bakalım. Hemen bakalım. Hemen bakalım. Karıştırma kasesine un ekle diyor. Unumuzu ekleyelim. Maya ekle diyor. Mayamızı da ekleyelim. Yumurta ekle diyor. Kaç tane? 3 tane yumurta. Tamam. Bir kırdık. Şöyle bir tane daha alalım. 2 kırdık. Bir tane daha alalım ve 3 kırdık. Tamam. Tereyağı, tereyağı, tereyağı. Tereyağımızı koyalım. Şimdi hamur mikserini kullanarak karıştırın diyor. Hemen şöyle hamur mikserimize bunu da koyalım. Ve çalıştıralım. Kaseden çıkart bir tane hamburger ekmeği diyor. Şuradan hangisi hamburger ekmeği abi bunlardan? Hemen bakıyorum. Şu mu? Yok. Ha, bu. Tamam. Alalım abi hamburger ekmeğimizi. Hamburger ekmeğini şöyle koyalım. Fırında pişirecekmişiz. Şuraya aktarın. Fırın tepsisi diyor. Hemen fırınlarımızın olduğu bölüme doğru gidelim. Şunu kullanalım hadi bu sefer. Şöyle koyalım. Bir tane hamburger kafi yani. Fazlaya gerek yok. Bunlar burada. Hamburger ekmeği orada pişsin arkadaşlar. Şunu şurada kapatalım. Boş boşuna çalışmasın. Şimdi ne yapmamız gerekiyor? Soğan dilimleyin diyor. Soğan. Gel bakalım soğan kardeşim. Seni bir dilimleyelim. Tamam. Soğanımızı dilimledik. Karıştırma kasesi. Ha, tamam dur. Önce kıymamızı yapalım hatta. Dur. Yalnız şunun için ne gerekiyor? Şuraya şunu koyacağız. Şuradan şunu koyunca. Aa, bu dilimlememiz gerekiyor tabii önce. Şöyle bir dilimleyelim antrikotu. Antrikotu dilimledik. Şuradan sokalım. Kıymamız da orada hazır olsun. Ben hemen hızlı bir şekilde şu şeyime bakmak istiyorum. Hamburger ekmeğim ne alemde? Bakalım. Bence gayet pişmiş. Alabiliriz. Şöyle kapatalım. Tamam. Nerede bizim tezgahımız? Burada bizim tezgahımız. Şuradan hamburger için hangisi uygun olur? Neyse şunu şöyle koyayım. Pişmiş ekmek karışmaz zaten. Şimdi kıymamız çıkmış olması lazım. Kıymanın içine ne ekliyorduk? Soğan dilimleri ekle diyor. Soğan dilimlerini ekledik. Karabiber 3 gram diyor. Tamam. Karabiber ekleyelim hemen. Şuradan karabiber. Tamam. Karabiberimizi de ekledik. Karıştırma kasesinden çıkart diyor. Tamam, şöyle burger köftemizi çıkarttık. Bunu tabii pişireceğiz önce. Bunu yazmamışlar ama buraya herhalde bunu şurada yapacağız diye tahmin ediyorum ben. Açalım abi, o orada pişsin. Hamburger ekmeğini dilimleyin diyor. Nasıl dilimleyeceğiz hamburger ekmeğini? Şu köfte de yanmasın bir taraftan. Şöyle çevireyim, hatta hafifinden yanmış. Bizim bir de patates kızartmamız gerekiyordu ya. Dur. Şurada hemen bir tane patates de dilimleyeceğim onun için. Şöyle pat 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 pat. Tamam, bir daha keselim.
Okey, tamam, patateslerimizi de fritöze atacağız ama onu fritöze atmadan önce bu pişti mi bu arada? Çevirsene bir. Tamam, bu pişti. Okey, bunu da buraya koyalım. Tamam. Ekmek ve hamburger köftesi tamam. Fritöze yağ koymamız gerekiyor tabii önce. Fritöz nerede yalnız? Ha, burada. Ha. Tamam, şöyle koyduk. Fritözümüzü çalıştırdık. Patateslerimizi attık. Hamburger için tabağımızı çıkartmış mıydık biz? Tabağımızı çıkartmamıştık. Tamam, şuradan şöyle bir tabak bence iş görecektir. Çok da ama yok ya. Bu da çorba kasesi gibi mi oldu? Bakayım. Oval derin tabak diyor ya. Bu olmaz. Şöyle bir şey alayım. Kare olsun. Fark etmez çok da. Tamam. Şimdi bunu bunun içine koymamız gerekecek ama önce patates alayım. Dur. Pişmiş midir bu patates ya? Bence pişmiştir ya. Şöyle koyalım. Tamam. Fritözü de kapatalım abi. Şimdi şu ekmeği kes diyordu ya. Ekmeği nasıl keseceğiz onu anlamadım ben. Ha, yine galiba tezgahta mı alacak acaba? Şöyle koyayım bakayım. Ha, aynen aynen. Tezgahta açıyormuşuz. Tamam. Bunu da kestik. Tamam. Şunun alt tabakasını koyalım. Şuradan hamburgerimizi şöyle koyalım iç üstüne. Şuradan ekmeğimizi de alalım. Koyalım. Başka bir şey gerekiyor mu? Buradaki şeye, tabağa ketçap, mayonez gerekiyor bir de. Tamam. Hemen ketçapımızı şöyle sıkalım köşesine. Hemen şöyle mayonezimizi sıkalım. Oh. Vallahi yeme de yanında yat oldu. Kusura bakmasın da yani şefler buna da yüksek bir puan versinler bir zahmet. Hemen gidiyorum o yüzden ben. Hemen şu son şeyimize, servis şeyimize servisimi yapıyorum.
It's time to learn who will be ultimate chef.
Bakalım buna kaç puan verilecek? Aa, kazandım. Büyük şef oldum. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelmiş olduk. Abone olup beğenirseniz sevinirim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.